Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sims dörde gelen yeni güncelleme inceleyeceğiz. Daha fazla güncelleme videosu gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve zil tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ise Sims dörde gelen büyük güncellemeyi konuşacağız. Peki Sims dörde ne geldi? Sims dörde arkadaşlar senaryolar eklendi. Peki senaryolar nedir? Senaryoları biraz daha iyi anlayabilmemiz amacıyla aslında Simgurların bize söylediği şekliyle senaryoları size anlatmak istiyorum. Senaryolar bir oyuncunun seçiminin sonucu etkilediği, oyun içindeki hedefe dayalı hikayelerdir. Senaryoların birçok farklı sonucu ve bu sonuçlara ulaşmanın birçok farklı yolu vardır. Bu doğru. Tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi bir senaryoyu tamamlamanın birden fazla yolu var. Hikayenin nasıl geleceğini asla bilemezsiniz. Oraya nasıl geleceğiniz size kalmış. Buradan da anlayabileceğiniz gibi aslında Sims dörde challenge tarzında yeni oynanış şekli eklendi. Bununla birlikte istediğiniz hikayeyi seçiyorsunuz, karakterlerinizi oluşturuyorsunuz ya da hazır karakterlerinizi bu hikayeye giriş yapıyorsunuz ve değişik hikayeleri oynuyorsunuz, değişik sonuçlar elde ediyorsunuz ve eğleniyorsunuz. Bunun nasıl işleyeceği konusunda pek bir fikrim yok ama şunu biliyorum ki gidişatımız çok farklı olacak sonuca ulaşmak için ve sonuç da her zaman aynı olmayacak. Geçen hafta yapılan canlı yayında senaryolardan bahsedilmişti. Ve senaryolardan aslında para kazanma senaryosu olan, yani paranızı bir milyon yapmaya çalıştığınız senaryodan bahsedilmişti. En basitiydi ve hiçbir özelliği gözükmüyordu. Yani nasıl olduğuna dair hiçbir fikir bize vermiyordu. Çok farklı bir şey değildi. Bu yüzden insanlar biraz aslında hayal kırıklığına uğradı. Ama bize ayrıldıktan sonra gerçek aşkı bulma adındaki senaryoyu göstermediler. Büyük ihtimal asıl sürpriz onun içindeydi. Asıl dramalar ve ilginç hikayeler onun içindeydi. Bu yüzden onu göstermediler. Ve biz bu videoda sizlerle birlikte o hikayeye bakacağız arkadaşlar. bir milyon yapmaya niye çalışalım ki simlerimizi? Zaten hilesi var. Ama gerçek bir dram hikayesini oynamak bence para kazanmaya çalışmaktan çok daha eğlenceli. Hadi şimdi oyuna geçelim ve bu yeni güncellemeyi hep birlikte deneyimleyelim. New scenario. Challenge scenarios. Making money and finding love after breakup. Making money. Yeni bir yere taşının ve parasız başlayın. Banka hesabınızda hiç para olmasın diyor. Sonra ne yapacaksınız? Belli değil, size kalmış. Ve milyoner olun.
Evet. Evinizin fiyatı, işte bütçeniz sıfır olacakmış yeni bir yere taşındığınızda. Ve sadece amacınız bir milyon simeliğine ulaşmak. Ama biz bunu istemiyoruz. Çünkü bu hem zor hem de çok basit. O yüzden bye bye. Karma karışık bir ayrılığın ardından bu daha da karma karışık bir hale gelecek. Çünkü o simler birlikte yaşıyorsa. Gerçekten bu ilişkiyi ayakta tutmaya değer mi? Yoksa yeni bir aşk mı bulmalısın? Simler bu senaryoya başladıklarında zaten ayrılmış bir şekilde başlayacaklar. Yani oturup da iki sevgili yap, daha sonra bu sevgilileri ayır uğraşmayacağız. Yaptığımız birbirinden alakasız iki tane karakter birbirlerinden nefret ediyor olarak oyuna başlayacaklar. Harika. Evet, zaten burada görmüş olduğumuz gibi burada gerekliliklerde yazıyor ki simler birbirleriyle ilişkili, simlerin birbirleriyle ilişkisi olmamalı. Ve iki tane sim olmalı. Bunlar young adult ya da daha büyük yaşta olmalılarmış. Ve bazı sonlar varmış. Ayrıldığı kişiyle hayatının aşkını bulacak. Yani oymuş, ona geri dönüyor. E, e, siminiz ayrıldığı kişiyle yakın arkadaş olacak. Siminiz ayrıldıktan sonra başka birini ruh eşi olarak seçip onunla hayatına devam edecek. Hadi başlayalım. Ay çok heyecanlandım. Şimdi Jungho Kim'i alalım? Yakışıklı Asyalı beyefendiyi buraya koyuyoruz. Bir de Asyalı'ya benzeyen ama Asyalı yapmadığım Kira Pearson'ı alıyoruz. İki tane isim. Young adult ya da daha büyük yaşta ve birbirleriyle ilişkileri yok. Yani burayı seçemezsiniz. Seçmemeniz gerek o. Evet. Aşkı ayrıldıktan sonra bulmaca. Heyecanlandım. Bak bu zengin olmak isteyen amca. Bu da huzuru bulmak isteyen kişi. Zaten birbirlerine uymuyorlar. Anlatabiliyor muyum? İki zıt kişi yani. Bu adam zengin olmak için çok çalışıp huzur istemeyen, parayı isteyen. Bu da aman diyen huzur isteyen tayfa. E, heh. Ayrılanlar <laughs> adını koyacağım. Çünkü onlar ayrılanlar yani ayrılmışlar. Tamam, fotoğraf da ona göre olmalı. Yani birbirlerine alakaları yokmuş gibi olmalı. Ama mesela şimdi e, bak bu daha iyi mesela. Kız bize doğru bakıyor. Erkek de geleceğine, paralara doğru bakıyor. <laughs> Harika. Gidelim. Furnished olarak başlayalım bakalım neler göreceğiz. Ben de gerçekten çok merak ediyorum. Evet, ailemizle birlikte gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bir challenge'a başladınız. Challenge senaryosuna başladınız diyor. E, senaryo paneline bakın diyor ve lessons'lara bakabiliyoruz. Yani buradan öğrenebiliyoruz. Ha, live mode, senaryolar. Evet, bulduk.
Bir aileyle başla falan fişman, işte uzun süreli hedefler vesaire varmış. Daha fazla tabii senaryolar eklenecekmiş diyor. Yeni bir senaryoyla başlıyorsunuz diyor. Nasıl başlayacağınızı anlatıyor. Sonra ee, işte senaryonun hani şeyini, o işte görevini tamamlarsanız ne oluyor tabii ki burada görmüş olduğunuz gibi e, puan alıyorsunuz. E, zaten hayat amacının görevlerini yaptığınız ya da isteklerini tamamladığınızda da aldığınız puandan ve sonra onun istediğiniz ödülü alabilirsiniz. Kısaca açıklamış ama zaten böyle olduğunu da biliyorduk yani. Bilmediğimiz bir şey aslında yazmamışlar. Ama bakmamız iyi oldu. Şimdi burada bir şeyler yazıyor. Bunlara bir bakalım ilk önce. Sonra simlerin bir durumlarına bakacağım. İlk önce üzgün olduklarını görebiliyorum ama buraya bakacağım. Okey, bu zaten bizim aslında challenge'ımızın neyini gösteriyor? Sonuçlarını. Yani bu sonuçlarla bitebilir demek istiyor. Ee, zaten onları da ana menüde görmüştük. Şimdi ilk önce Kiara'dan başlayalım. Kiara'ya bakalım. Kiara çok üzgün gözüküyor. Hayattan bezmiş bir şekilde ve e, üzgünlüğünün sebebi de tabii ki ayrılık. Daha yeni ayrıldığı için. Buraya baktığımızda ev sahibini tanıyor ve Jungho'yu tanıyor. Ondan nefret ediyor. Yani aşkları o kadar kötü ki. Terrible match diyor. Yani birbirimiz için yaratılmamışız. Bu ne ya? Gerçekten <laughs> adam böyle diyor. Bu ne ya? Bu olmamış. Bu ilişki no diyor. Ve ayrıldıklarını gösteriyor. Burada zaten. Bunun dışında zaten kötü bir ayrılık olduğunu da gösteriyor ve Junko e, bu e, Kira ile birlikte olmaktan da memnun değil. Yani arası karışık onunla, bunu da görebiliyoruz. Sentimentlerle başlıyorlar. Birbirlerinden ayrılmış şekilde başlıyorlar ve bu güzel bir şey. Şimdi diyeceksiniz ki bundan sonra ne oluyor? Bunu ben de bilmiyorum. <laughs> Burada görmüş olduğunuz üzere menüdeki şeylerin aynısı yazıyor. Evet, başka farklı bir şey yazmadığı için de buraya bir şey demeyeceğim ama cancel senaryo, yani senaryoyu bitir diyebiliyoruz. Bundan sonra ne yapacağımız dediğim gibi benim de bilmediğim bir şekilde, yani nasıl ilerleyeceğimizi bilmiyorum. Herhalde kendi kendimize oynayacağız çünkü başka bir açıklaması yok yani. Bize şunu yap bunu yap demediğine göre, görevler olmadığına göre bizim de kendimiz bunu ayarlamamız gerekiyor. Yani buradan bir aslında sonuç seçebiliriz ve buna doğru ilerleyebiliriz. Mesela ben e, en yakın arkadaşı olsun ama başka biriyle bulsun hayatının aşkını diye düşünüyorum kızımız ya da oğlumuz, fark etmiyor artık kim aşkını bulacaksa. Fakat bunların arası çok kötü ve bunların arası düzeltmemiz gerek. En yakın arkadaş olacaklarsa birbirlerine nefret etmemeleri lazım. Şimdi ilk önce bunu sağlamaya çalışmamız gerekiyor. Ortak bir şey bulmaya çalış var mesela burada ama büyük ihtimalle bu da hani e, olumlu sonuçlar doğuracak bir şey değildir diye düşünüyorum. Yapmamız gereken şeyin hızlı bir şekilde fotoğraf çekimi olduğunu düşünüyorum. Başka hiçbir şekilde aralarını düzeltemeyiz bence. Konuşmaya çalışsak çok kötü olur diye tahmin ediyorum. Bir de tabii ki kötü hissediyorlar ve bunu da düzeltmemiz lazım. O yüzden bence ikisi de ilk önce üzgün hattını arasın. Sonra da biri gidip burada böyle kendiyle konuşsun. Bu da gidip ağlasın. Ve böylelikle aslında durumlarını birazcık şey yapalım. Ee, ne yapalım tabii ki de düzeltelim. Durumlarını birazcık iyileştirelim ve bu üzgün durumundan çıkartalım karakterlerimizi. Karakterlerimiz ilerliyorlar. Görmüş olduğunuz gibi ve görevlerini yapıyorlar. Azıcık da olsun üzüntülerini gidermeye çalışıyorum. Ee, birkaç kere ağlayabilirsin. Sen de birkaç kere konuş. Hayır, gitmeyeceğiz oraya. Teşekkür ederim. Kendine bir daha konuş. Sevmediği bir dekor <laughs> tipi var. Bakın azalmaya başladı. on minut sonra gidecek. Onunkisi dört saat sonra gidiyor. O zaman o da konuşma yapsın kendine.
Hmm.
E sen de ağlayabilirsin.
Prash.
Son zamanlarında birazcık kendine iyi gelmek için.
Amudio Philip. Oh, oh.
Evet. Mutlu oldu. Ama kızımız hala üzgün.
Yefna. Balafoy Fine.
Ve o da mutlu olmayı başardı.
Bamboy Ravobi.
Güzel bir şekilde. Şimdi yapmamız gereken aralarını düzeltmek. Evet, komşumuz geldi ama şu anda onunla ilgilenemeyiz.
Wix.
Evet, fotoğraf çekiniyoruz. Ve aramızı düzeltiyoruz. Ama ayrılmış olmalarına rağmen bu kadar mutlu bir şekilde fotoğraf çekilmeleri ve birbirlerine çok yakışıyor olmaları gerçekten e, fikrimi <laughs> değiştirmeme sebep olabilir. Fotoğraf çekilirken bir anda acaba onların arasını düzeltince aralarını tekrardan yapsam mı diye düşünüyor olabilirim yani.
Folinide.
Wix.
Moko.
Ee, şu anda arkadaşlıklarını düzeltmemiz gerekiyor. Zaten aşk ilişkilerini kesinlikle ilerletemeyeceğimiz için onunla ilgili hiçbir şey de yapmayacağız. Aralarını düzeltmeye çalışıyorum. Şimdi bu adam bir özür dilemeye çalışsın. Daha doğrusu aslında smooth apology yapsın çünkü karizmanın getirdiği bazı özelliklerini kullansın.
Uh-uh.
Django.
Uh. Ziragua. Volmip.
Kabul etmedi.
Liza.
Fotoğraf çekmeye devam etmekten başka aslında yapabileceğimiz bir şey yok gibi.
Quidar. Nitfa Pafin. Skooma Plonide.
Bir de Cloud Gaze var.
Nilsier.
Cloud Gaze yapabildiğimiz zaman aslında onu da kullanabiliriz.
Plushi Zabrisi.
Gördüğünüz gibi yavaş yavaş azalıyor fotoğraf çektikçe
Prash.
Nabatani.
Narnak.
aralarındaki o e, kötü durum.
Uh,
Ve çok güzel fotoğraflar <laughs> çekiyorum. Bir tanesini kapak olarak kullanmaya karar verdim. Hmm, gitmedi. Ama şimdi özür dilese belki bir işe yarayabilir. Çünkü araları hani böyle küçük bir kötü.
Dequex Uzima.
Ay niye kabul etmiyor? Amca özür diliyoruz. Junko kim? Özür diliyoruz, kabul et.
Huh. Killing.
Ama fotoğraf çekinmeyi biliyorsun bizimle. Olacak şey değil.
Jillerba.
İyi olmak yerine daha da kötüye gidiyor.
Kitsune. Kumbar. Vitaneb.
<laughs> Ay çok kötü.
Ah,
Lish! Hana!
Ah.
Burada mesela birbirlerinin eskiden olan e,
Yedumsa Lagenzo. Bene. Nimlet. Wafato. Inga?
Smine Zorful
ortak noktalarını
Webis Chabe.
Hish.
hatırlamaya çalıştılar ama tabii ki işe yaramadı. Ve neler yapıyorum ben, lanet olsun dedi. E, tamamen utanç duyuyor şu anda yaptıklarından. Hayal kırıklığı yaşıyor. Neden diyor böyle davranıyor. Şunu anlamış bulunmaktayız ki senaryolar öyle çok da basit bir oynanış aslında sağlamıyorlar. Yani ayrıldıktan sonra barışmaya çalıştırdığınızda çok zor ve yeni bir ilişkiye de belki başlamak hiç de kolay olmayacak. Yani zaten kötü hissediyor, adamla arasını düzeltmeye çalışıyorsunuz ve en yakın arkadaş olmak aşırı derecede zor. Konuştukları zaman zaten araları daha da kötüye gidiyor. Fotoğraf çekiyorsunuz, evet bu ilerletiyor ama hiçbir şeyde yaramıyor. Yani pozitif olması lazım. Yeşile döndükten sonra konuşturabilirsiniz. O da biraz uğraş gerektiriyor. Anladığım kadarıyla oyunun oynanışını biraz daha zorlaştıran ve bizi oyunu oynamaya iten e, aslında özellik diyebilirim buna. Bence bu herkesin seveceği bir şey değil. Herkes sevmeyebilir. Ben bunu rahatlıkla anlarım. Bu videoda sizler için senaryoları inceledim ve oyuna girdim. Senaryoların tadına baktım. Ama tabii ki ben bunu böyle oynarsam bayağı bir böyle kırk dakika falan oynamam lazım. O yüzden burada bitirmek istiyorum. Ama şunu bilin, bundan sonra yapacaklarınız size kalmış ve bu sonuçlardan birini oluşturduğunuzda Reward puanı alıyorsunuz ve onunla da istediğiniz hediyeyi siminize ekliyorsunuz efendim. Yani senaryolar bunlardan ibaret. Beğenip beğenmediğiniz yorumlara yazabilirsiniz. Senaryolar hakkındaki fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Neler daha iyi olabilirdi, neler kötü olmuş bunları söyleyebilirsiniz. Aynı zamanda farklı senaryoların da geleceğini unutmayın. Bunlar sadece başlangıç, daha karmaşık, daha farklı şeylerin de geleceğini unutmayın. Beklemede kalın ve ön yargılarınızı azıcık kırarak düşünmeye çalışın. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna basıp bildirimleri açarak ileriki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ve görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.